Yeniden merhaba. Araya bir kahve molası ve yaz sezonu girdi. <laughs> Şimdi en son ne diyordum? Mudurnu'dan bahsediyoruz. <laughs> Mudanya'ya gidiyoruz diye Mudurnu'ya girdi sevgilim. <laughs> Ben yolda işte bir iki kere hatırlatmaya çalıştım böyle, ya dedim Mudanya değil burası, Mudurnu yazıyor falan. Tamam işte Mudurnu'ya gidiyoruz falan diyor. Ama o vesileyle benim orada böyle birkaç tane beğendiğim ev oldu. Onları gördük. Çok da sevindim açıkçası oraları gördüğüm için. Oradan devam ettik ve Mudanya'ya gittik. Mudanya Trilye. O muydu?
Evet, evet, evet.
Ay hatırlayamadım. <laughs> Çok yer gezince.
Gidemedik, yorulduk, Yalova'da kaldık.
Ha doğru, pardon, oraya gidiyorduk. Evet. <laughs> Ve sonra Yalova'nın muhteşem bir <laughs> otoyolu var. Sanki şehir içi trafiği gibi. Acayip bir trafiğin içinde kaldık. Ve artık hani o bizi saat olarak da oyalayınca bir de şöyle bir şey olmuştu. Horma Kanyonu'nda ben <laughs> gözlük camımı düşürdüğüm için <laughs> bir sonraki rotada artık araç kullanamıyordum gündüz. Güneş gözlüğüm varken pardon gündüz kullanabiliyordum, gece kullanamıyordum. Ve Yalova otoyoluna girdiğimizde artık vakit akşama kavuştuğu için maalesef sadece eşime kaldı sürücülük. Ve biz çok yorulduğumuzu fark ettik. Çanakkale'ye doğru işte rotamızı ayarlamıştık. Bursa üzerinden gidecektik. Baktık devam edemeyeceğiz. Yalova'da küçük bir mola verdik artık. Hem de eşimin bir arkadaşı vardı. Onunla görüştük. Ve o gece Yalova'da kaldık. Yalova'da yani bir yeri gezmedik. Sadece konaklamış olduk.
Yok, gezmedik.
Ertesi sabah işte otelden ayrıldık. Açıkçası kamplarda da işte sırayı da bu şekilde oturttuk diyeyim. Yani bir iki gün kampta kalıp işte eğer yorulursak otele geçmek şeklinde kampta, kentte o şekilde dengeyi kurarak dinlene dinlene gitmeye gayret ettik. Ertesi sabah Yalova'dan ayrıldık ve Trilye'ye gittik. Trilye'ye giderken eşim bana dedi ki senin çok seveceğini düşündüğüm evler var. Ve gerçekten öyleydi. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
<laughs> Orası için ayrı bir teşekkürüm var. Ben bayıldım oradaki o eski evlere. Zaten böyle dünyanın bütün güzel evlerini fotoğraflayasım geliyor. <laughs> Çok seviyorum. Oradan çok güzel hatıralar edinerek ve trilyener Nunu <laughs> esprisiyle orada trilyonluk evlere baktık. Böyle çok güzel falan, trilyeli olurum belki esprisi üstünden Trilyener Nunu diye bir projemiz oldu. Bakalım ne nasip olur. Ve oradan da Bursa üzerinden Orhan Gazi'den falan geçtik galiba. Çanakkale'ye vardık. Çanakkale'de artık böyle bir akşamüstü müydü? Öğleden sonra mıydı vardığımızda?
Akşam üzeri.
Akşam üzeriydi.
Bizim orada Sarıçay'da bir balıkçımız vardı. Biz orada evde işte yaşadığımızda hep gittiğimiz. Yine böyle bir nostalji yapalım diye oraya gittik. Hem çok acıktık hem de o yorgunlukla artık yoldan gelmişiz. Orası bize böyle bir durak olacaktı. Yemeğimizi yedik ve otele yerleştik yine orada da. Akşam da yine bir arkadaşımızla görüştük. Çanakkale'de de iki akşam kaldık, iki gece kaldık. Oradaki sevdiklerimizle görüştük. Gündüzün ertesi gün Kabatepe'ye denize gittik. Kabatepe'ye de çok giderdik orada yaşarken. Eşimin de çok sevdiği bir yer. Orman ve deniz açısından çok beğeniyor. İstersen Kabatepe'yi sen anlat. <laughs>
Evet, yani Çanakkale Türkiye'de çok özel bir şehir. Yani Çanakkale'yi de ısrarla hani gidip görmeyen varsa hem manevi yönden hem şehir kültürü açısından çok özel bir nokta. Kabatepe'de Gelibolu Yarımadası'nda Gökçeada feribotlarının kalktığı Kabatepe Limanı'nın yanında orman kampı var. Yani arkası çam ağaçları. Önünde tesis de var. Yani fiyatlar da makul, işte araç giriş ücreti vesaire var ama makul fiyatlar. Yani hem ailenizle pikniğinizi yapabiliyorsunuz. Hem denize dingin bir ortamda girebiliyorsunuz. Suyu soğuk ama Çanakkale'de denize girilebilecek yani en güzel nokta orası diyebilirim yani. Ayrıca hem gitmişken yani şehitlik ziyaretleri de yapılabilir. Yani aynı gün içerisinde özellikle özel taşıt varsa. Öyle bir nokta orası da, yani ısrarla tavsiye edebiliriz tabii.
Kabatepe gerçekten kendine has. Yani Çanakkale'de aynı şekilde. Ama Kabatepe hem orman hem deniz açısından çok güzel bir yer. Çanakkale'den de yola çıkıp artık 3. sabahtı sanırım Çanakkale'de. Oradan yola çıkıp Ayvalık'a mı gitmiştik?
Ayvalık'tan önce Kaz Dağları'nın havasını teneffüs etmek için
Aa, pardon, doğru. Kaz Dağları'na <laughs> orayı unutuyorum. Çünkü orası bende çok açıkçası iz bırakmadı. Aslında güzel bir yer. Hasanboğuldu Şelalesi.
evet, Sütüven Şelalesi.
Orayı görmeye gittik. Ancak yani kamp yerini eşim beğendi. Hani orman vesaire güzel falan dedi ama bilmiyorum, ben o kadar etkilenmedim. Ilıca'dan sonra benim zirvem Ilıca. <laughs> O yüzden onun dışındakileri zor beğeniyorum. Ama orası da güzeldi yani.
Evet, hani Kaz Dağları da Yenice Ormanları ve Küre Dağları gibi böyle bir merkezi noktada hani bir turistik yeri o şekilde tanımlanan bir yer değildi.
Doğal açıdan en azından.
İşte orada turistik köyler var. Yani güzel evlerin olduğu, ortamı hissedebileceğiniz, yöre halkının işte piknik yaptığı yerler var. İşte şelaleler var. Yani ziyaret edilecek bolca nokta var. Yani çok da geniş bir alana yayılıyor. Yani hem Balıkesir hem Çanakkale Bizim kaldığımız nokta işte Hasanboğuldu Göleti'nin olduğu nokta Edremit veya Güre ilçeleri açıklarında tam denize de nazır yüksek bir nokta. Yani havası, atmosferi çok çok güzel. Fakat mesire yerine çok yoğun mangalcı ve piknikçi geldiği için haliyle şey oluyor.
Aynen.
Yani akşam saatlerinde ziyaret edilirse daha sakin bir ortamda ziyaret edilebilir. Ortam çok güzel fakat işte gündüz saatlerinde piknikçilerden dolayı çok ciddi bir yoğunluk oluyor.
Aynen.
Kamp yapmaya niyetli olanlar için bizim kampımız İnekobası kampı. <laughs> Çok çok yakın şelaleye.
Evet, yürüme mesafesinde.
İşte kampın avantajı da yürüme mesafesinde olması şelaleye ve Hasanboğuldu Göleti'ne. Yani kampta konaklarsanız akşam saatlerinde mangalcılar çekildiğinde rahatlıkla kısa bir yürüyüşle ziyaret edebilirsiniz veya sabahın serinliğinde de ziyaret edebilirsiniz. Bu şekilde zeytin ağaçlarının gölgesinde geceleyebilirsiniz yani.
Hatta biz zaten gidip kamp kurduğumuz gün gidip baktık sanırım göletle şelaleye. Ve o gece orada konakladık, işte çadırda kaldık. Ertesi sabah da gitmeye niyet etmiştik ama sonra gördüğümüz kısmın yettiğini düşündüğümüz için kalmadık.
Evet.
Oradan sadece çadırı toplayıp çıktık. Yani orada daha fazla kalmadık.
Evet, evet, evet.
Ve oradan Ayvalık'a gittik.
Evet.
Ayvalık'a gittik. Ayvalık bence çok güzel. Bu rotaların içinde en çok Ayvalık'la Datça'yı beğendim. Datça'ya da geleceğiz inşallah. Ayvalık'ta da yine çadır kurduk. Denize yakın bir noktadaydık. Hem manzara açısından güzeldi hem de kaldığımız yerde imkanlar vardı. Hani suyu, elektriği vesaire vardı. Bir de çadır kurabileceğimiz alanlar güzeldi. Çamlık Kamping miydi?
Evet, evet.
Öyle yani o açıdan böyle çadırı kurabileceğimiz bir düzlüğün olması vesaire, bunlar keyfi arttıran şeyler. O açıdan benim için güzel geçti oradaki kampta. Ama artık şeydi yani imkanlar açısından en böyle geniş kamplardan biriydi bizim için ama ben yorulmaya başladığım için <laughs> artık mızmızlanmaya başladım orada çadır kurup kaldırırken vesaire. Orada da 2 gece mi kaldık?
2 gece kaldık, evet.
Orada 2 gece kaldık. Günlerden birinde Sarımsaklı plajına gittik. Bizim Sarımsaklı plajına dair <laughs>
<laughs> İlk kampçılık deneyimimiz.
nostaljik bir <laughs> yine anımız var. Ama ya ilk kampçılık deneyimimiz çok çok komik. Çünkü bir tane polar battaniyeyle <laughs> gidip çadır yok, hiçbir şey yok.
<laughs>
Biz motosikletle gitmiştik oraya. 2016'nın yazındaydı sanırım. 4 sene evvel. Ve motosikletle gittik. Motosikletimiz böyle çok son model bir motosiklet zaten değil. Benim her yanım ağrıdı oraya varana kadar. Gece de böyle sahildeki şezlongları kullandık. <laughs> Ve sadece o polar battaniyeyi örttük. Yine orada da çok üşümüştüm.
<laughs> O bizim için böyle bir anı. Dedik ki hani bu sefer işte imkanlarımız genişledi, arabamızla gidelim, işte bir ziyaret edelim falan. O vesileyle de oraya gidip görmüş olduk.
Biraz nostalji oldu yani.
<laughs> Aynen, denizini kullandık falan. Sonra Cunda'ya gittik. 2 gün, yani bir gündüz gittik, bir kere de akşam gittik sanırım Cunda'ya.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
İki kere gittik Cunda'ya. Önce akşam gitmiştik galiba, ertesi gün de gündüz de gittik.
Motosikletle gezdiğimiz yerleri otomobille tavaf ettik yani.
<laughs> Aynen, oradaki niyetimiz oydu.
<laughs>
Yani motosikletle gezdiğimiz yerleri bir de arabamızla görelim diye gittik. Çok keyifliydi. Ben Cunda'yı o zaman da çok beğenmiştim. Bu gittiğimizde de çok sevdim yine. Ayvalık da aynı şekilde. Orada benim için keyifliydi açıkçası ama çadır olayı birazcık işte beni artık yormaya başladı. Kampçı olmak falan. Orada böyle mızmızlığım artmıştı. Ondan sonra Cunda'dan çıkıp ne yaptık? Ayvalık'tan çıktık daha doğrusu.
Evet, İzmir.
Ha, İzmir'e gittik. İzmir'de şöyle bir etkinliğimiz oldu. <laughs> Alışverişimiz diyelim.
<laughs>
Hamak aldık. <laughs> Hamağı da nasıl aldık? Ilıca'ya ilk gittiğimiz akşam bir çift vardı motosikletli, 50'li yaşlarında. Bize ikisi de böyle hamaktayken bizimle sohbet ettiler. Biri bir hamakta, biri bir hamakta. Çok keyifli görünüyorlardı. Dedik hani rahat görünüyorsunuz. Eşim de seviyor böyle etkinlikleri, böyle hamak vesaire gibi keyif aletlerini. Onlar da bize böyle çok tavsiye ettiler o hamağı almamızı. Biz de o yüzden İzmir'de hazır dedik o rotadan geçerken uğrayıp biz bu hamağı temin edelim. O vesileyle hamağımızı aldık. <laughs> Ve kampçılığımıza böyle bir zirve daha, bir kademe daha katmış olduk.
Şimdi reklamını biz yapıyoruz.
<laughs> Ben bilerek marka vermedim. <laughs> İşte doğru ama şimdi herkese biz anlatıyoruz çok rahat diye. Tıpkı o kamptaki abi ve abla gibi. Oradan İzmir'den çıktık. Datça'ya mı gittik?
Evet.
Evet, Datça'ya vardık. Datça'yı gerçekten çok beğendim ben. İlk gittiğimiz gün yine işte böyle birazcık yorgunluk vardı. Açtık, nerede kalacağız falan, otelde kalmayı istedik. Çünkü bir iki gün işte kampta kalınca zaten piliniz bitiyor. Otele gitmeye <laughs> ihtiyaç duyuyorsunuz.
<laughs> Piliniz bitiyor. <laughs>
<laughs> Yani benim şahsen öyle oluyor. İşte Datça'da bir pansiyon bulduk. Orada kaldık. Çok güzeldi orası da böyle eski bir binaydı ama çok temizdi. Biz böyle çok etkilendik ya dedik hani eski olup da bu kadar temiz bir yer.
Evet, evet.
Çünkü eskinin temiz görünmesi gerçekten zor oluyor.
Evet, evet. Evet.
Biz çok beğendik kaldığımız yeri. Ertesi gün eski Datça'yı gezdik.
Eski Datça'yı ben yine aynı Trilye'deki evler gibi çok çok sevdim. Çok böyle hem begonvillerden dolayı çok şanslı bir yerde. Hem de evlerin renkleri işte modelleri falan benim çok etkilendiğim yerlerdi. Eski Datça'dan bahsetmek istersen sen bahset.
Datça'nın bükleri.
<laughs>
<laughs> Yani kıyı şeridinden dolayı bir sürü bük var ve denize girilebilecek çok güzel noktalar var. Hani daha sakin ortamlar tercih edenler de gönül rahatlığıyla gidebilir.
Evet.
Datça'nın biraz sakin kalmasının nedeni de yol olarak hani tek gidiş tek geliş şeklinde bir yolu var. Sürekli kıvrımlı. Çok güzel manzaralar da sunuyor yani sürekli durarak seyahat edebileceğiniz bir nokta yani. Sağlı sollu Ege Denizi'ni izleyebiliyorsunuz. Yani sürekli bükler var, koylar var. Hepsinde de böyle kendi imkanlarıyla gelmiş insanları görebiliyorsunuz. Oraları da gezdik yani gün içinde. Çok güzeldi Datça bence de yani.
Aynen. Hadi.
Bademli gazozunu içebilirsiniz.
Benim Zafer gazozumdan sonra <laughs> hiçbir gazoz bana lezzetli gelmiyor ama denedik en azından. Başka oradan nereye gitmiştik?
Marmaris'e gitmeyi düşündük.
Evet, fakat yani belki yüzeysel kalacak o yönden ama ben geçtiğimiz yollardan bile Marmaris'e ısınamadım açıkçası. <laughs> Çok kalabalık trafik var, insanlar var ve sürekli otel binaları var. Yani bana hiç böyle cezbedici gelmedi. Aksine kasvetli geldi. İstemedim orada kalmak. Hatta işte sevgilim dedi arka caddelerde mutlaka güzel yerler vardır falan. Yok dedim, biz Marmaris'i pas geçelim. Bana hitap etmedi. Oradan Akyaka'ya gittik.
Evet.
Yine kamp kurduk.
<laughs>
<laughs> Çünkü otelden geldik. <laughs> Yine kamp kurduk. Orada 2 gece kalmaya kesin kararlıydık. Ben açıkçası çok bilgi sahibi değildim Akyaka'ya dair de. Yine oranın işte kamp konusunda böyle çok köklü bir yer olduğunu vesaire eşim anlattı bana. Orada da güzel geçti açıkçası vakit. Azmak Nehri'ne gittik.
Evet. Evet.
Eşim işte orada da denizi kullandı vesaire. Orada hamamımızı orada kullanabildik işte ilk aldıktan <laughs> sonra. Çok keyifliydi açıkçası o yönlerden. Akyaka'yı da beğendik ama Karadeniz'den çıktığımız için yola böyle sürekli Ege'de aşağıya doğru giderken sıcak basmaya başladı bizi. Yani o sıcak gününden en böyle artık dayanamadığım nokta benim şahsen Akyaka'ydı.
Evet.
Orada çadırda kalmakta da zorlandım çünkü çadırın içi de çok sıcaktı. Eğriova'da ne kadar üşüdüysem orada da o kadar böyle terledim.
Ve Datça serin.
Sevemedim. Ama evet, Datça çok rüzgarlı ve serindi.
Evet, Datça serin. Evet.
Datça'dan sonra da açıkçası Akyaka aşırı sıcak geldi.
Bu şekilde yani Akyaka'da da tekne turuna katıldık ama biz geçen sene Kaş'ta Saklıkent miydi? Ha, Batıkkent miydi? Neydi? <laughs> Hatırlamıyorum.
Kekova, Batık kenti.
Kekova doğru.
Batık şehir mi diyorlar, evet. Evet.
Batıkşehir doğru. Bizim o tekne turunun tadı damağımızda kaldı. O yüzden de açıkçası böyle ondan sonra bu tekne turu bize çok yavan geldi. Orada hem bilgi hem görsel olarak böyle daha bize doyurucu gelmişti. Burada sadece işte bir noktaya gittik. Orada duruldu, yüzüldü, geri gelindi falan. Ama yine de güzel yani. Yani en azından bir yerleri görmüş olduk o açıdan.
Evet. Hani nehri gezdirdikleri küçük tekneler kesinlikle tercih edilir.
Nehir çok güzel. Yani nehir gezisi çok güzeldi.
Yani o işte ücreti de cüzi bir ücretle 15-20 dakika hızlı bir şekilde nehri gezdiriyorlar.
Evet.
O çok güzel yani çünkü nehir çok güzel olduğu için yani tercih edilir yani.
Aynen. Ah doğru, nehir turunu söylemen iyi oldu.
Evet.
Teşekkür ederim. Orada nehir turuna dair ben işte sevgilimle de paylaştım. Yani birazcık daha yavaş olabilirdi. Çok böyle hızlı gerçekleştiği için ben tam şey yapamadım ama onun haricinde görsel olarak gerçekten çok keyif verici bir tekne turu oluyor. Ördekler falan da geçiyor sağınızdan solunuzdan. O da çok tatlı bir görüntü. Bir de böyle sazlıkların arasından geçerken karşınızda böyle yukarıdaki evler falan çıkıyor. Yani o açılardan ben çok beğendim açıkçası.
Akyaka'dan Datça'ya gidene kadar yol tamamen manzaralı ve çok çok güzel bir yol. Yani her an durabilirsiniz.
Evet.
Yani fotoğraf çekmek için, manzarayı izlemek için veya yanınızda taşıyorsanız çayınızı içmek için çok sık duraklar var, güzel duraklar vardı yani.
<laughs> Evet. Sonra da Akyaka'dan yola çıktık. Denizli'ye geldik direkt galiba.
Evet, kokoreç yedik yolda.
<laughs> Yolda kokoreç yedi eşim.
<laughs>
Evet.
Kokoreçin de reklamını yapalım. <laughs>
<laughs> Orada Honaz'da mıydı? Şey neredeydi? Ha, Tavas'ta.
Tavas'ta bağlı kokoreç var. O da <laughs> Vedat Milor'dan <laughs> izlediğim yıllardan beri beklediğim bir yerde. <laughs> Yani gitmek istediğim bir yerde.
<laughs>
Denizli'den biraz uzak olduğu için
Bir saat kadar, 50 dakika falan.
yani erteliyorduk sürekli ama güzel denk getirdik yani.
Bu sefer o yönden gelince eşimin de hep böyle niyetinde olan bir yer olduğu için orada bir mola verdik. <laughs> Kokoreç yedi eşim. Ben Zafer gazoz içtim. Ve annemlerin evine tekrar vardık. İşte sonra Denizli'den de birkaç gün sonra Şanlıurfa Birecik'e döndük. <laughs> Bu şekilde işte. Güzel bir gezi oldu bizim için. Yani genel çerçeveyi vermekte ben zorlanıyorum çünkü gezinin planlamasını, araştırmasını hiç ben yapmadım.
Evet.
<laughs> O yüzden
Yani o noktada da tabii ki zorlanıyorsunuz. Yani işte yani gezmenin yanlış bir şekli yok gibi geliyor bana. Yani arabayla gezen de, motosikletle gezen de, otostopla gezen de, kampta kalan da, otelde kalan da sanki hiçbirisi yanlış veya hatalı değil. Yani beklentiyle alakalı.
olmaz zaten.
Yani biz de çok planlı olamıyoruz açıkçası. Yani bir yeri sevmezsek bırakıp gidiyoruz. Seversek kalıyoruz. Zaman olarak da çok sıkışık olmadığımız için bu şekilde değerlendiriyoruz yani.
Seyahatlerimizi, gezilerimizi.
İşte bu şekilde. Böyle bir geziydi. Açıkçası bunları böyle kaleme almak bana zihnen yorucu geldiği için, yani bilgi içeren kısımlarda anlatırken bile aklıma gelmiyor. Hep eşimden yardım istiyorum işte. <laughs> Ben daha çok işin keyfindeydim işte, fotoğrafında, süslenmesinde. O konuya da şöyle bir giriş yapmam gerekiyor. İşte bana gelen mesajlardan birinde de şey vardı. Ya ben işte çok zorlanıyorum kampta, siz nasıl adapte oluyorsunuz diye. Ben yine böyle partnerimin sayesinde diyeceğim. Çünkü tamam eşim bana kampta kalalım diyor ama kamptaki süreçte bana çok yardımcı oluyor. Ya ben mesela süslenmeden gidersem mutsuz olacağımı bildiği için <laughs> orada işte far fırçamı da tutuyor, işte başka kıyafetimi de tutuyor, bana yardımcı oluyor falan. O açıdan teşekkür ediyorum bana kolaylaştırdığı için. Olmasa çünkü bunlar ben kampta kalamam. Çok sıkılırım biliyorum. Yani ben arzu ettiğim gezi formatını yaşamadığım zaman mutsuz oluyorum.
Ben de kampta kalamam o zaman.
<laughs> O yüzden bana kolaylaştırıyor ki <laughs> o da kampta kalabilsin. Bu şekilde böyle bir geziydi. Bizim için de güzel oldu açıkçası. Kimi yerlerde nostaljik oldu, kimi yerlerde ilk deneyimimiz oldu. Keyifliydi. Yani benim için otelde kaldığımız kısımlar daha keyifliydi. <laughs> Yani kamptakiler de keyifli açıkçası ama ben işte birazcık zorlukla mızmızlanan bir yapım olduğu için onlar da birazcık böyle zorlandım. Ama eşim işte ateş yakmayı seviyor. Çadır kurup kaldırmak bile ona keyif veriyor. Onlardan bile keyif aldığı için ona eşlik etmek de bana mutluluk verdi. Bu şekilde bir geziydi işte. Umarım kendi deneyimlerimiz ışık olur. Açıkçası böyle hani ben kampa çok adapte olabildiğim için kamplarda değildim, onu söylemek isterim. Eşime eşlikçi olmak, onun mutluluğuna şahit olmak. Çünkü o çok güzel tanımlıyor, böyle çocuk heyecanıyla yaptığını söylüyor bunları. O neşesini görmek beni de mutlu ettiği için ona belli bir yere kadar işte yardımcı olabiliyorum. Bir yerden sonra mızmızlanmaya başladığım zaman o beni dengeliyor. O şekilde güzel bir gezi oldu.
Evet. Bu vesileyle bir kez daha okurlara selam etmiş olalım. <laughs> Sağlıcakla kalın.
Aynen. Ben de sana teşekkür ederim. Mucize Kâşifi bir konu oldu.
Rica ederiz.
<laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederiz kuzum.
Güzel günleriniz olsun.